Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. sekiz Eylül Pazartesi, e, yine aksiyon dolu bir güne, bir haftaya başlıyoruz. Bugün bütün gözler İstanbul'da olacak. E, C H P'nin İstanbul İl Başkanlığı'nın önünde. Neden derseniz düğmeye basıldı, darbe gerçekleşiyor. Dün akşamdan görüntüler, polis her yeri abluka altına aldı. C H P il binasına destek vermek için gelecek, e, üyeleri, partilileri binaya yaklaştırmamak için böyle inanılmaz önlemler aldılar. Birçok yerde yolu kestiler ve hiç kimse binaya yaklaşamasın diye önlemler aldılar. Sabah ilk saatlerden görüntüler bunlar. Polis yığılmaya devam ediyor. sekiz tane toma var etrafta. Bu da sahada bulunan gazetecilerden, e, vatandaşların çektikleri görüntüler. Bu da C H P milletvekilleri kapıda bekliyorlar. Eğer polis gelirse içeridekileri çıkartmaya çalışırlarsa direnmek için. Kayyum gelecek, işte, e, gençleri, C H P'lileri böyle itecek, kakacak polisler yolu açacak. Kayyum da gelecek, makama oturacak. Bunun için uğraşıyorlar. Özgür Özel çağrıda bulundu. Herkesi e, direnmeye davet etti.
Sözümün, sesimin eriştiği bütün demokratları, bütün Cumhuriyet Halk Partilileri İstanbul'daki baba ocağına, Atatürk'ün evine sahip çıkmaya davet ediyorum.
Evet, hemen de karşılık buldu. Havuzda gördüğünüz sıcağı sıcağına bir manşet attılar. Sokak çağrısı. Özgür Özel'den skandal sokak çağrısı. Son uyarımız diyerek tehdit etti. Hem e, dalacaklar tomalarla, çevik kuvvetle, hem insanları coplayacaklar, yaka paça götürecekler, belki gözaltılar olacak, e, tutuklamalar olacak. Bir de üstüne faturayı C H P'ye kesecekler. İçişleri Bakanı Özgür Özel'e cevap verdi. Yargı kararlarını yok saymak olmaz diyor. Ya kardeşim, siz hiçbir Anayasa Mahkemesi kararını uygulamıyorsunuz. İşte Can Atalay'dan tut en az on tane sayabiliriz. Hiçbir ahim kararını uygulamıyorsunuz. Ama iş gelince böyle dersini vermeyi çok severler. Mahkeme kararını yok saymak olmazmış. Halkı sokağa dökmeye çalışmak açıkça hukuka meydan okumakmış. Benzer ifadeleri Adalet Bakanı da e, bahsetti. O da benzer bir tweet attı. E, işte e, bazıları hakkında soruşturma açılmış. Paylaşım yapanlar hakkında. Özgür Özel de hemen cevap verdi. Hayır, ben e, kimseyi şiddete davet etmiyorum. Tam tersine sorumlu davranıyorum dedi. Millet sizin algı operasyonu değil, devlet adamlığı bekliyor. Tabii İçişleri Bakanı'nı e, muhatap almamış lazım. Artık Özgür Özel'in muhatabı Erdoğan. Diyecek Erdoğan'ın bir kişinin burnu kanarsa sorumlusu sensin. Dün e, gece bu ablukalar yaşanırken, bazı partiler itilip kakılırken Özgür Özel de bir düğüne katıldı. Müsavat Dervişoğlu vardı. Mansur Yavaş nikahı kıydı. Ortada Haber var. Zannediyorum önemli, katılması gereken bir düğün. Halbuki de gitmeyi de bilirdi. Yani hiç kimse de neden gelmedin demezdi. Orada partiler gerçekten e, polis ablukasını aşmak için büyük mücadele verirken bu düğüne gitmeyi de bilirdi. Bir muhtıra da RTÜK verdi. Televizyon kanallarına, özellikle muhalif görünen kanallara dedi ki fişinizi çekeriz. Her türlü yaptırım uygulanacak. İşte e, Lisans iptalinden tutun da para cezasına kadar. Gerçekten bu uyarıdan sonra özellikle Halk T V inanılmaz bir sakin yayına geçti. Halbuki çok sıcak görüntüler, çok sıcak yayın yapmaları lazımken herkes RTÜK'ün e, lisans iptaliniz, lisansınız iptal olur tehdidinden geri adım attı. Tekrarlara döndüler. Halbuki çok sıcak, orada sahadan birçok şey aktarabilirler. Muhabirlerine dahi bağlanmadılar. Kim gelecekti? Gürsel Tekin havuza konuşmuş. Kucaklaşmaya gideceğim. Ya buraya polisler yığılmış. Neyine kucaklaşmaya gidiyorsun işte. Benzer şeyleri söylemiş. Yıllardır partiliyim, bütün merdivenlere tırmandım vesaire. Bu da çağrı heyetiydi. Sağındaki solundakiler bıraktılar. Yerine gelecek insanlar da biz görevi kabul etmiyoruz dedi. Bugün e, yanına il başkanlarını alıp C H P il başkanlığına gidecekti. Bakalım nasıl olacak? E, polisin hazırlıkları, sahadaki bulunan insanların aktardıklarına göre polis operasyon yapmaya hazırlanıyor. Birkaç böyle kişi gelip e, içeride neler olduğunu öğrenmek için iç binaya girmeye çalışmışlar. Mahmut Tanal onlarla mücadele etti. Çok büyük ihtimal içeridekileri çıkartacaklar. Yani kendilerine görev addetmişler. Yani kayyum gelecek. Kayyumun böyle bir şey de yok. Hani talep olur ya, güvenliğimizi sağlayın, ama kendileri işte ortada e, C H P'ler birbirine girdi. Yaka paça, sokağa çıktılar vesaire görüntüler vermek ve sırf şu gerçekleşsin diye büyük ihtimalle bugün bir rezilliğe imza atabilirler. An ve an aktaracağız. E, takip ediyoruz. Şu an için e, bakıyorum. Şu an bir operasyon gerçekleşmiş mi? Sahadaki takip eden gazetecilerin tweetlerine bakıyorum. Şu an için bir operasyon yok. Arada kaynadı. Beykoz Belediye Başkanı tahliye olmuştu. otuz saat sonra tekrar cezaevinden konuldu. Savcı itiraz etti. Mahkeme reddetti. Bir üst mahkemeye gittiler. Onun verdiği kararla belediye başkanı ve iki kişi tekrar cezaevine kondu. Bakın tahliye olduktan sonra ailesiyle bu fotoğrafı paylaşmıştı. Bu çok daha ağır. Böyle içeriye girmek gerçekten çok daha ağır. Hiç tahliye etmeseler belki de bu yıkımı yaşatmayacaklardı. Bir cinayetle devam ediyoruz değerli izleyiciler. Bir cinayet hepimizin gözünün önünde olan bir cinayet. Alzheimer hastasıydı, şeker vardı, prostat vardı, birçok kronik hastalığı vardı. yetmiş iki yaşındaki İbrahim Güngör aramızdan ayrıldı. Birçok kez haberleri konu etmişti. Kızları çok çok mücadele vermişlerdi tahliye olması için. Adli Tıp Kurumu'na yalvardılar, Adalet Bakanlığı'na yalvardılar. Ancak maalesef tahliye gerçekleşmedi ve İzmir Şehir Hastanesi'nin yoğun bakımında yetmiş iki yaşında hayata veda etti İbrahim Güngör. K H K ile kapatılan bir üniversitenin, Gediz Üniversitesi'nde öğrenci işlerinde çalışan bir müdürdü. Tek <laughs> suçu da buydu ve maalesef çok çektirdiler. Bu da e, bakın Sevinç Özarslan'ın vefat gerçekleşmeden bir gün önce, belki de saatler önce attığı tweet, ölüyor. Çünkü herkes biliyordu kızları, e, bütün e, herkese ulaşmaya çalıştılar. Durumu çok ağırdı. Ne gidenleri tanıyordu. Zaten beyin kanaması geçirmişti. Çok zor durumdaydı. Zatürre geçirmişti. <coughs> Bakın ölüyor. Ve bu tweetten daha sonra hayatını kaybetti.
Cemre Brand çok güzel özetlemiş. Gözümüzün önünde öldü. Onu tahliye etmeyenler, hapiste kalabilir diyenler sorumludur. O kadar açık ve net. Buna da adalet ve hukuk denildi maalesef. Bugün Bornova'da ikindi vaktinde cenazesi kaldırılacak. Daha sonra Naldöken mezarlığına götürülecek. Voleybol takımına teşekkür ederek veda edelim. Dünya ikincisi olduk. Tarihimize ilk defa en iyi derecemiz altıncıymış. İtalya ile kıran kırana büyük mücadeleydi. Çok da güzel mücadele ettik ama final setinde basit hatalarla dünya ikincisi olduk. Takımımıza teşekkür ediyoruz. Dün İspanya bizi A futbolda dağıttı. üçte devre altıda biter dediler. Konya'daki karşılaşma gerçekten bir bozgunla sonuçlandı. Gelişmeleri takip ediyoruz. C H P İl Başkanlığı bütün gün olaylar orada dönecek. Sizlere anlayan aktaracağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.